Hadımköy Yeşilbayır parsel numarası veriyorum. 10.835 parsel. Buraya kaçak şekilde 320 metre ilave kapalı alan yapılmış. Şikayete konu olmuş. Yıkın denmiş ve bu dendiğinde mahkeme karar verip yıkımına bildirdiğinde Ekim 2024'müş. Yıkım ve para cezası kararı verilmiş. Gazi Osman Paşa Savcılığı Haziran 2025'te bir yazı yazmış Arnavutköy Belediyesi'ne kaçak yapıyı yıktınız mı diye. Cevap yazmış. Kim? Belediye Başkan Yardımcısı Davut Paralı. İmar kirliliğine neden olan unsur ortadan kaldırılmıştır. Şimdi buradan Akın Gürlek'e söylüyorum. 10.835 parselde yıkım yapılmamıştır.
Burada tespit tutanağını tutan bizim arkadaşlarımız. İşte sizlerle evrakını paylaşıyorum. Herhangi bir şikayet konusu değil. Tespit eden bizim arkadaşlarımız. Biziz. Ve yine kaçak eklemeleri yıktırtmak için ekibimize talimat verip encümen yıkım kararını çıkartan da biziz. İşte encümen kararımız da bu. Belediye Başkan Yardımcımızın imzasıyla savcılığa suç duyurusunda bulunan da biziz. Sonrasında vatandaşın kendi beyanıyla mahkemeye başvurusunda kendi eliyle düzeltilen işlem ve mahkeme bizlere bir yazı gönderiyor. İlgili savcılık düzeltme beyanı verdiği için bizlere gidin kontrol edin diyor. Biz de gidip yerinde kontrollerimizi yapıyoruz. Önceki hali bu, fotoğraflıyoruz. Tutanaklarda mevcut. Sonraki hali de işte fotoğrafta gördüğünüz gibi. Bu şekilde fotoğraflıyor ve tekrardan gerekli düzeltilmelerin yapıldığına dair savcılığa bildirimde bulunuyoruz. Tabii bütün bunları bir kenara koyalım. Madem bu kadar samimisiniz Özgür Özel, Boğaz'daki kaçak villaların yıkımında yıkmamak için 40 dereden su götüren siz değil misiniz? Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü Vaniköy'deki malikanenin kapısına dayandığında direnen siz değil misiniz? Ve bugün bizi bu tür yalanlarınızla itham altında bırakıyorsunuz.